Cumhuriyet Halk Partisi cemevleriyle ilgili önemli bir kararın altına imza attı. C H P'li belediyeler bundan böyle cemevlerine ibadethane statüsü verecek, elektrik, su ve bakım onarım masraflarını karşılayacak.
Cem evlerinin ibadethane olarak hizmet vermesi yönünde bir karar almış bulunuyoruz.
C H P'li belediyeler kendi sınırları içinde cemevlerine ibadethane statüsü verecek. Bazı masraflarını belediye bütçesinden karşılayacak.
Devletin ataması, atması gereken bir adımı yerel yönetimlerimiz atmaya karar verdi.
C H P'nin cemevi kararını Genel Başkan Yardımcısı Veli AĞBABA açıkladı. İktidarın Alevilere verdiği sözleri tutmamasını eleştirdi.
Mevcut siyasal iktidar yıllardır demokratikleşme adıyla birçok paketi önümüze sundu. Hepsinin içi boş çıktı. Tunceli Üniversitesi'nin ismini değiştirmek ve Alevilerin kutsal saydığı dergahlara yapılacak ziyaretleri parasız hale getirmek ile Alevi yurttaşlarımızın taleplerinin karşılanacağını zannettiler.
C H P bu adımı beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanuna dayanarak atacak. Zaten C H P yönetiminde olan iki belediye, İstanbul Maltepe ve Didim belediyeleri önceden uygulamaya koydu. Sırada iki yüz otuz C H P'li belediye var. Öncelik elektrik, su ve bakım onarım paraları.
Su gideri, elektrik gideri gibi şeyler karşılanmıyordu. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler cemevlerinin bu tür ihtiyaçlarını karşılayacaklardır.
Cemevlerinde görev yapanların maaşları konusunda ise henüz karar verilmedi. Yapılacak çalışma sonrası netleşecek. C H P Türkiye genelindeki tüm belediyeler için de benzer bir uygulama talep edecek.
Sadece C H P'li belediyelerde değil, muhalefette olduğumuz belediye meclislerinde de belediye meclis üyelerimiz gerekli girişimlerde bulunacak.